Evet arkadaşlar, inşallah bir önceki video gider. Çünkü 8 dakikayı birazcık geçmişiz. Neyse. O yüzden şimdiki sorumuzun grafiğini çizip öyle başlayayım dedim. Böyle bir grafik verilmiş. Ortama verdiği, şimdi tuzu burada çok rahatlıkla çıkartabilirim. Nedir? X artı M, Y eksi N çaprazlama yaparım. Ne tuzu elde ettim? X, N, Y, M tuzunu elde ettim. Bu katı iyonlaşacak, çözünecek ve iyonlarına ayrışacak. X artı M'i Y eksi N'i oluşturacak. Şimdi bana soruda neyi sor demiş? Demiş ki X artı M'in derişimi 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar. Direkt grafikten aldım, yerine yerleştirdim. Y eksi N'in derişimini 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar. Peki normalde biz bu derişimlerin, yani bu değerleri neye göre belirliyorduk? Katsayılara göre. O zaman bunun katsayısı 1 iken bunun katsayısı 2 olmalı. Şimdi evet bunu söyledim ama bir yandan da şuradan denkliği getirmem gerekiyor. X'ten n tane var. O zaman burada da X'ten n tane olmalı. Y'den m tane var. Buradan m tane olmalı. O zaman ben direkt olarak buradan n'in 2, m'in de 1'e eşit olduğunu, m eşittir 1, n eşittir 2 olarak görebiliyor muyum? Evet, görebiliyorum. En küçük tam sayılı hali bu. Tabii ki ben bunu nasıl söyleyebilirim? 2'ye 1 yerine 4'e 2, 6'ya 3 şeklinde de görebilirim. Ama en küçük halini ister ve biz bu şekilde yerleştirdik. M ile N değerlerini bulduk. Peki çözünürlük için ne söyleyebiliriz? En küçük katsayıyla bununla 1 ile 1 olduğu için dolayısıyla benim çözünürlüğüm de 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar olarak gelecektir. Bunu da buldum. Sonrasında formülüm ne? N ile M'i yerine koyduğumda X için N 2'ymiş, M de 1'miş. Dolayısıyla formülüm X2Y1 oldu. Hep geldim çözünürlük çarpımını hesaplayacağım. En sonuncusu o. X artı M'in M 1'di. X artı 1'in karesi çarpı Y eksi 2'nin birinci kuvveti. Bunları çarpacağım. Yerine yerleştiriyorum bu değerleri. X için 2 çarpı 10 üzeri eksi 3'ün karesi çarpı 1 çarpı 10 üzeri eksi 3. Yerine yerleştirdiğimde 4 çarpı 10 üzeri eksi 9 gelecektir. Çözünürlük çarpımı birimi ne olacaktır? Molar kare çarpı molardan molar küp gelecektir diye söyleyebilirim. Evet, sanıyorum biraz yani dengeye hakim olan birisinin bu konuyla ilgili herhangi bir sıkıntı yaşama ihtimali çok fazla yok. Şimdi arkadaşlar biz şimdi buraya kadar ne yaptık? Hep bir tane tuzu çözeltinin içine attık ve ondan sonrasında O çözelti, o tuzun, o maddenin ya da o katının çözünürlüğü üzerinden hareket ettik. Peki her zaman bu böyle olmak zorunda mı? Yok. Biz farklı çözeltiler alıp, farklı iyonları içeren çözeltiler alıp bunları karıştırabiliyoruz. Mesela ne yapabiliriz? Çözünme çökelme tepkimeleri diye bir şey biliyoruz çünkü. Diyelim ki benim elimde gümüş nitrat çözeltisi var. Tamam. Gümüş nitratı aldım. Bir diğeri, şuraya çözelti halinde yazayım. Bir diğeri ise sodyum klorür olsun. Bu da çözelti halinde. Şimdi ne olur bunları da hangi iyonları verir ortama? Gümüş iyonu, nitrat iyonu, sodyum iyonu ve klor iyonu. Tamam. Şimdi arkadaşlar sanki bunlar dans eden çiftlermiş gibi düşünürsek ne demiştik? Eğer ki benim maddelerimin içerisinde, bileşiklerimin içerisinde sodyum, potasyum, amonyum ve nitrat varsa, sodyum burada, nitrat burada. Bunlar çözünme oranları gayet yüksektir. Yani çözünürler ve %100 olarak iyonlaşırlar dedik. Dolayısıyla bunlar direkt olarak ortama vereceklerdir sahip oldukları iyonları. Sonra ne olur? Eş değiştirme ihtiyacına girerler. Eğer öyle bir şey varsa, tabii olabilecek bir şey varsa. Ki burada da görebileceğim üzere hani dans eden çiftler arasında eş değiştirme olur mu? Evet olur. Çok da sık görürüz zaten bunu. Burada da gümüş klorla, sodyum nitratla dans etmeye başlar diyeceğim. Ancak burada sodyumla nitrat zaten kendilerine çok başlarına buyruk olarak hareket eden iyonlar olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla çözelti halindeyken bunlar yine bir arada durmazlar. Yani iyon halinde devam ederler. Dolayısıyla ne olur biliyor musunuz? Gümüşle klor bir araya gelip gümüş klorür katısını oluşturur. Ama sodyumla nitrat çözelti halinde devam ederler. Şimdi buradan bir şeyleri görmek daha zor. O yüzden açık haliyle yazacağım. İlk taraftaki iyon hallerini yazarsam gümüş iyonu, nitrat iyonu, sodyum iyonu ve klor iyonu vardı. Sonrasında gümüş klorür katısı oluştu. Niye? Bunun demek ki bunlar bir araya geldiler, dans etmeye başladılar. Başka hiç kimseyle dans etmiyorlar. Bunlar bir arada olmak istiyorlar. Ya da çözünürlüğü az olan bir katı oluşturdu. Oradan da yola çıkabiliriz. Örneklendirmeler üstünden gidiyorum ya. Sodyum iyonu ve nitrat iyonu var ortada. Şimdi arkadaşlar bu bir denklemse eğer, şurayı denge haline getireyim. Bu bir denklemse eğer ben ne biliyorum? Matematiksel denklemlerde aynı olan maddeleri ortada, yani sadeleştirebilirim. Dolayısıyla sodyum burada bir tane, burada da var ve bitti.
Götürdüm. Nitrat iyonları aynı şekilde sadeleşti. Dolayısıyla ben sodyum ve nitrat için ne derim? Seyirci iyonlar derim. Bunlar hani dans ediyorlardı ya. Şunlar dans ediyor. Diğerleri de onları seyrediyor. Bunlar hiç olaya karışık, vakıf değiller. Peki benim net iyon denklemim ne? Net iyon denklemim gümüş iyonu, klor iyonu, gümüş klorür katısını oluşturuyor derim. Dediğim gibi bunlar çökelti oluşturan iyonlar olarak karşımıza gelir. Şimdi burada çökelti oluşup oluşmayacağına karar vermek için neye ihtiyacımız var? Her zaman çökelti oluşturacak diye bir şey yok. Burada bizim için önemli olan bu iyonların derişimleridir. Bu iyon derişimleri eğer gereğinden fazla ise, gereğine ona göre bakacağız. Bir sonraki videoda yapacağım bunu, sürem yetmeyecek. O zaman gümüş klorür katısını oluşturur. Ama gereğin tam sınırdaysa ya da daha az miktardaysa o zaman yine çökelti oluşmaz. Ne olur? Ya doymamış çözelti oluşur ya dibinde katısı olmayan doymuş çözelti oluşur. İyon derişimleri fazla olduğunda o zaman dibinde katısıyla dengede olan doymuş çözelti oluşur diye söyleyebilirim.